Herkese merhaba arkadaşlar. Kasımpatı dikeceğiz bugün. Bunlar da biberler çıkmışlar. Ekim yapmıştık. Bu da kavun ekimden. Ben sizler için kasımpatı toparladım. 6-7 adet. Kasımpatıyı sevenler tam zamanı şu anda kasımpatı köklendirmeyi. Kasımpatı köklendirme işleminde 2 gün suda bekletmeniz yeterli olacaktır. Kasımpatının tüm yapraklarını aldık. Alttaki hepsi ayrı renkte. İnşallah Eylül ayında ben tekrar bunun çekimini yapacağım sizlere. Açtığı zaman çok güzel oluyor bunlar. Kasımpatı çok emek isteyen bir bitki değil. Dikimden sonra gölgede tutmanız yeterli olacaktır. Şimdi dikimlerini yapalım. Islak toprağa dikimini yapmalıyız. Diğer şekilde kasımpatı pek su almıyor. Bakın. Yine bahçe toprağı, benim toprağım. Siz dilediğiniz zaman marketten hazır alabilirsiniz. İsterseniz parklardan doldurabilirsiniz. Kasımpatı yetiştirmek çok kolay. O kadar zor değil. Bir gün diğer balkondakileri inşallah çekim yapacağım. O zaman göstereceğim kasımpatıları. Tekrar bir bardak su ilave ettikten sonra açılan gözeneklerin kapanması için burada da yeşil soğanlarım var, sarımsaklar. Onları da göstereyim size. Bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun.